Sayın Cumhurbaşkanım, hayırlı cumalar. Espiye'de Ericek köyündeyiz. Bu Giresun'daki en çok hasar alan köy. E, hava aracılığı ulaşım sağladık. E, vatandaş köylü yanımızda. E, bir sizin eğer müsaade ederseniz hoparlörü açayım. E, bir sesinizi duymak isterler efendim. Açıyorum efendim.
Ericek Köyü'ne İstanbul'dan Büyük Çamlıca Camii'nden en kalbi selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Ve hakikaten Giresun birçok ilçesiyle büyük bir felaketi yaşadı. Rabbim yar yardımcıları olsun. Nasip olursa inşallah pazartesi günü ben de Giresun'da olacağım.
İnşallah efendim.
Ve oraya gelip şu son durumları yerinde bir etüt edelim diyorum. Ve şu an itibariyle verilen destekler bir yana, vereceğimiz destekleri falan da yine sizlerle paylaşacağız. İnşallah en az hasarla bu süreci atlatmış olacağız. Görüldüğü gibi bakanlarımız, milletvekillerimiz hepsi e, Giresun'da ellerinden gelen bütün gayreti gösteriyorlar ve göstermeye de devam edecekler, devam edeceğiz.
Evet.
Çünkü biz sizler için varız. İnanıyorum ki sizler de zaten bizlerle hep beraber oldunuz. Yani bu bütün toprak altında kalmış araçlardan şu an itibariyle yüz altmış kadar aracın bedellerini e, ödemiş durumdayız. Kaskosu olanlar tabii hariç. Bundan sonraki süreçte de bunlar ödenmeye devam edecek. Bütün mesele en az hasarla vatandaşlarımızın bu sıkıntılarını gidermek. Bir taraftan tabii TOKİ elinden gelen büyük bir gayretle, süratle yıkılan evleri vesaire bunların yerine yeni yapılacak evlerle, konutlarla o sıkıntıyı da inşallah gidermiş olacağız. Yani şunu bilmenizi istiyorum.
İnşallah.
Bu devlet hiçbir zaman milletini yalnız bırakmaz.
Elhamdülillah.
Yani felakete düçar olmuş olan vatandaşlarını yalnız bırakmaz. Ve biz nasıl bütün depremlerde vatandaşlarımızın yanında olduysak, süratle onların dertlerine derman olduysak, aynı şekilde Giresun'da da bütün ilçelerimizde, köylerimizde biz Giresun'un hemşerilerimiz, kardeşlerimizle beraber olacağız. Bundan hiç endişeniz olmasın.
Pazartesi inşallah ben de Giresun'dayım ve
Hasretle bekliyoruz efendim.
Evet, hasretle bekliyoruz efendim.
inşallah son durumu da şöyle yerinde tespit ederek adımlarımızı inşallah atmış olacağız.
Teşekkür ederim Cumhurbaşkanım.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Allah
Çok sağ olun.
Allah yar yardımcımız olsun.
razı olsun.
Bütün
Amin.
Allah başımızdan eksik etmesin.
bacılarıma, kardeşlerime selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Sağ olun, sağ olun efendim.
Sağ olun. Baş üstüne efendim.
Hürmet, hürmet ediyoruz efendim. Tekrar hayırlı cumalar efendim.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Hayırlı cumalar efendim.
Hayırlı cumalar. Sağ olun, sağ olun.
Çıktık buralara geldik. Hava aracıyla da olsa, zor da olsa çıktık geldik. Bu yol meselesini halledeceğiz.
Sağ olun.
Ondan sonrasında da devlet ne yatırım gerekiyorsa, yıkılanların yeniden yapılması, araçların tazmini, ondan sonra e, tarımsal hasarların yapım, e, ödenmesi konusunda e, elimizden geleni yapacağız.
Nasıl?
Hiç merak etmeyin.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Peki.
Teşekkür.
Herkese selam olsun. Seslerimizi duysun. Beraber yürürük bu yollarda inşallah yine.
İnşallah.
İnşallah. Önce Allah sonra siz. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Allah sizin de yollarınızı açık etsin.
Allah çaresiz dert vermesin.
Vermesin.
Değil mi? Yani cana gelse, cana gelse ne olacaktı?
İnşallah vermez. Cenab-ı Allah'ım vermiyor zaten. Öyle.
Ya eşini kaybetseydin, ya evlatlarını kaybetseydin.
Öyle. Öyle.
Şimdi bu derdin çaresi var.
Buna da şükür. Var.
Bunun derdi, bu derdin çaresi var.
Var. Var.
Canını sıkma.
Hı hı. Herkes yetkililere selam olsun.
Devlet burada.
Emeği geçenlere, başbakanımıza öncelikle.
Devletin şefkatlerinde elleri burada. Hiç merak etme. Derdinize derman olacağız. Az sabır.
İnşallah, inşallah. Sabır sabır.
Hemen şimdi bu yolları açalım önce.
Hı hı.
Ondan sonra kalan her şeyi halledeceğiz.
Hayırlısı.
Tamam.
Sesimizi duysun. Herkese selam olsun. Allah herkesin yolunu açık etsin.
Hadi ablacığım.
Allah hepinizden razı olsun.
Hadi sağ olasın.